Polis Haftası kutlamaları devam ediyor. Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmişinci kuruluş yıl dönümü kutlamaları çerçevesinde Nizip İlçe Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Büro Amirliği ekipleri Okan Parkı'nda stand açtı. Açılan standa ilgi gösteren vatandaşlar bir süre polislerle sohbet ederek tüm polislerin polis haftasını kutladı.
Sahte paralara karşı dikkatli olmanı, yani bir para alışveriş yaparken e, normal sahte paraya e, kanmaman için bu ilanı veriyoruz. El ilanı veriyoruz. Bunlardan bilgi sahibi olmanı istiyoruz Hacı Emre. Peki. Bir de hırsızlıklarla ilgili olarak basit önlemlerle ev ve iş yeri hırsızlıklarını önleyebilirsin Hacı Emre.
Şimdi Perşembe günü e, akşam yatsı namazından sonra Hatice Kübra Camii'de e, mevlüt okunacak şehitlerimiz için.
Yok. Şimdi yak, yaklaş. Sağda bir.
Cuma günü de saat onda e, Emniyet Müdürlüğü'nde ikramlar yapılacak. Bekleriz bütün vatandaşlarımızı, tamam.
Siz vatandaşlarımızı bilgilendirmek ve yapacağımız organizasyonlara sizleri de davet etmek istiyoruz.
Memnuniyetle.
on Nisan Polis Haftası etkinlikleri çerçevesinde Perşembe günü dokuz Nisan'da Hatice Kübra Camii'mizde yatsı namazına mütakip e, şehitlerimiz için mevlüt okutuyoruz. Aynı zamanda on Nisan Cuma günü saat onda da İlçe Emniyet Müdürlüğümüzde de yüz yetmişinci yıl kuruluş yılımızla ilgili olarak
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Kazadan beladan esirgesin.
Perşembe günü akşam Hatice Kübra Camii'de e, şehitlerimiz için mevlüt okunacak. dokuz Nisan akşamı yatsı namazından sonra. Evet.
Şimdi biz Nizip İlçe Emniyet Müdürlüğü olarak teşkilatımızın yüz yetmişinci kuruluş yıl dönümü etkinlikleri çerçevesinde vatandaşlarımızı bilgilendirerek bu yapmış olduğumuz faaliyetlere davet ediyoruz.
Kızılay'ın
Perşembe günü dokuz Nisan Perşembe. Onunla ilgili de kısa e, sizlere el ilanı vermek suretiyle
Mevlüt'e de her Evet, kullanılıyor. Evet, internet kullanılıyor.
Biz öğrenciyiz hemen.
Ee,
şimdi teşkilatımızın yüz yetmişinci kuruluş yıl dönümü nedeniyle sizleri bilgilendirmek, aynı zamanda kuruluş yıl dönümü etkinliklerine de davet etmek istiyoruz.
Arkadaşlarımıza falan diyelim böyle.
Mevlüt okutacağız. Eşine söylersin.
Oldu, sağ ol.
Cuma günü de oğullarını gönder.
Eşim yok, oğullarım var senin.
Cuma, Cuma günü de saat onda emniyette kokteyl verilecek.
Sağ ol, sağ ol, teşekkürler.
Gelsinler, davet ediyoruz vatandaş olarak hepinizi.